Eskilerden kim kaldı? Bir zaman neler vardı, bir zaman neler vardı. Gelip giden uyardı, gel Mevla'ya dönelim, gel Mevla'ya dönelim. Sevincim hem acıdan, kıvrandım hep sancıdan, kıvrandım hep sancıdan. Ders aldım karıncadan, gel Mevla'ya dönelim, gel Mevla'ya dönelim. İnsanı gör insanı, hüküm sürmüş cihanı, hüküm sürmüş cihanı. Var kendini bir tanı, gel Mevla'ya dönelim, gel Mevla'ya dönelim. Nelerim vardı neler, söyler dururdu eller, söyler dururdu eller. Deli divane derler, gel Mevla'ya dönelim, gel Mevla'ya dönelim. Bitmez dünya telaşı, bir yanda nefs savaşı, bir yanda nefs savaşı. Günahın kime karşı, gel Mevla'ya dönelim, gel Mevla'ya dönelim. Hep dünyaya çalışan, senlik benlik yarışan, senlik benlik yarışan. Bak halimiz perişan, gel Mevla'ya dönelim, gel Mevla'ya dönelim.